Kime?
İlk yarı boyunca doğru oynadığımızı düşünüyorum. Ve öne de geçtik. İkinci yarıda yine maçın başında bulduğumuz pozisyon var, pozisyonlar var. Lakin iki sıfır yapamayınca yirmi dakikalık baskı yedik. O arada bireysel hata yaptığımız için iki gol yedik. Ama iyi bir reaksiyon verdi takım iki birden sonra. Beraberliği yakaladık, galibiyeti yakalayabilirdik. Lakin bir puana razı olmak zorunda kaldık. Beklenti olarak tabii ki her maçta üç puan bekliyoruz ama Eskişehir'deki bir puan fena puan gibi gözükmüyor. Niye diye soracak olursanız. Ee, en azından şu anda baktığınızda rakip olarak gözüken takımlara deplasmanda puan alıyorsanız <clears throat> avantaj gibi gözükmesine rağmen bir puan çok da şeyimizi görmedi, işimizi görmedi diye düşünüyorum ben. Akabinde e, o akşam Eskişehir'de kaldık. Daha sonra da Adana'ya geçtik. Adana'da Adana Demirspor tesislerine çalıştık. Sağ olsunlar bize tesislerini açtılar. Yine hafta sonu e, cumartesi günkü maçta beklentimiz yüksekti. Ama ilk yirmi yirmi beş dakikalık bölümde e, doğru oynadığımızı düşünmüyorum ve çok fazla etkili olamadık. Daha sonra oyun ağırlığımızı koymaya başladık. Lakin o arada bir sıfır mağlup duruma düştük. <clears throat> İkinci yarıda yine iyi işler yaparken bir gol daha kalemizde gördük. Akabinde iyi bir tepki verdik yine. iki biri bulduk ve devamında son yirmi beş dakikada inanılmaz derecede çok uğraşmamıza rağmen ne yazık ki puan alacak golü bulamadık. Mersin İdmanyurdu da bizim baktığınızda e, puan almamız gereken takımlardan bir tanesi diye düşün-, düşünürken puan alamadığımız için son derece üzgünüz. Ama son iki maça baktığınızda e, takımımızda hakikaten çok fazla pozisyona giriyoruz. Çok doğru işler yapıyoruz ama bireysel hatalar, müdafada e, çok küçük hatalar bize çok pahalıya patladı bu iki maçta. Bundan sonraki e, oynayacağımız maçlarda bu tür küçük hataları yapmamamız gerekiyor. Deplasmanda gol atıyorsunuz ama ne yazık ki gol yemeden bitiremediğiniz için maçı kazanamazsınız. Onun için gol yemememiz gerekiyor. Bundan sonra biraz daha fazla çalışmalıyız ve e, bu gol yeme sorunumuzu çözmeliyiz diye düşünüyorum ben de.
Ama şu var, e, son iki haftaki deplasman maçlarında şunu gördüğümüz olayı, tabloyu söyleyeyim. E, oyuncularımız sahada hakikaten iyi performans verdi diye düşünüyorum ben. Lakin bireysel hataları önüne geçemedik. Maç için, iki maç için değerlendirmem bundan ibaret. Ama son maçtaki e, diğer tabii bizim oyundan atılmamız konusunda da hakemle ilgili bir iki söz söylemek zorundayım. Çünkü bu ülkede şu anda ağlamayana meme vermiyorlar. Biz hakemlerle hiç uğraşmamıza rağmen devamlı hakkı, hakkı yenen takımlardan bir tanesi şu anda biziz ve hiç de gündeme de gelmiyoruz. Büyük takımlar en ufak bir arızada inanılmaz gündemde ama biz bu kadar ceza yememize rağmen, yani ben buna ceza diyorum, eğer hakemler bizim aleyhimize bu kadar karar veriyorlarsa bu bir cezadır. Lakin şunu da söylemekten geri kalamayacağım. Söylemek istiyorum bunu. Teknik adam atılıyor, ceza yiyor. Para cezası veya maç cezası. Yöneticiler konuştular veya demeç verdiler diye ceza yiyor. Takımlar, seyirciler ceza yiyorlar. Bunların hepsi basında bir bir açıklanıyor. Maddi veya manevi. Herkes eğer bir suç işlediyse bunun cezasını da basın önünde açıklanıyor. Bir tek açıklanmayan şey var. Her türlü hatayı yapan hakem arkadaşların cezaları açıklanmıyor. Böyle de bir ilginç tablo var. Burada Beşiktaş maçında son derece büyük hata yapan bir arkadaş iki maç sonra gene ödül gibi maçlar oynuyor. Eğer hata yapıyorsanız karşılığında iki maç cezaysa bunu da basının bilmesi veya spor kamuoyunun bilmesi gerekiyor. Eğer biz bir aileyiz, futbol ailesiyiz diyorsak hakemler bu aileden değiller mi? Onların cezaları neden açıklanmıyor? Veya kimse bilmiyor. Niye? Böyle bir tablo var bu ülkede. Anlamış değilim bunu da. İkinci bir şık. Demek ki hiç itiraz etmememiz gerekiyor. En ufak itirazımızda teknik adamlar dışarıya alınıyor. Olabilir bu da, yani eğer e, fevri davranıyorsak doğrudur. E, ben bunu yaptım. Şimdi Fenerbahçe'nin teknik direktörü yapmadı mı?
E onu niye o zaman almıyorsunuz veya bir başkası yapmadı mı onu niye almıyorsunuz? Veya ben buradaki Beşiktaş maçında daha çok feveran ettim. Neden o zaman beni tribüne gönderdiniz? Böyle bir çifte standart olabilir mi? Bu hakemleri eğiten arkadaşlar hepsini birlikte eğitmiyor mu? Tek tek mi eğitiyorlar? Veya talimatları tek tek mi veriyorlar? O takıma göre böyle, bu takıma göre böyle diye bir standart olabilir mi? Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Yani hakemler hakkında hangi kulüp fazla baskı yapıyorsa o, o kulübün lehine çalışmaya başlıyorlar. Bu kadar psikolojik baskıda o insanlar, onlar da haklı olabilirler ama bu kadar baskı kimse yapmasın o zaman. Kimse konuşturulmasın. Eğer baskı var deniyorsa. Biz konuşmuyoruz diye suçlu pozisyona düşüyoruz. En üzüldüğüm taraf da o. Tamam, lige yeni çıkmış olabiliriz. Ama e, lige yeni çıktık diye de herkes bizim üstümüze basmak zorunda değiller. Onun için bunu da söylemeden geçemeyeceğim. İnşallah böyle konuştuk diye yine tekrar cezamız artmaz. Gerçi kimseye küfür etmedik, kimseye bir tacizde bulunmadık. Bilemiyorum tabii ne olur ne biter, ceza ne gelir ne gider. Sadece tedbirli olarak bugün verildiğimiz duyuruldu. Savunma yazacağız, savunmaya da bilmiyorum. Ben ayıptır, yazıktır, günahtır dedim. Bunu yazacağız herhalde. Başka
Zaten yazan kelimeler onlar ayıptır, yazıktır, günahtır deniliyor.
eğer bu, eğer bu suçsa yapılacak bir şey yok yani. Daha fazla da bu konuda da yorum da yapmak istemiyorum. Hakikaten e, üzüntü içerisindeyim. Çok e, hakikaten çok üzülüyoruz. Niye? Bu kadar çalışıyoruz, çabalıyoruz ve birilerinin bunun karşılığını alacağımız şeylerin birilerinin engellemesi hepimizi üzüyor.
Dediniz. Bireysel hatalardan e, golleri yedik ve e, bazı oyuncularımızın bireysel hataları sonucunda bu noktaya geldik demiştiniz. E, ve hakemlerle ilgili konuştuğunuzda da işte bunun cezası oluyorsa e peki bu bireysel hata yapan oyuncularla ilgili cezayı bizim de bilmemiz gerekmiyor mu?
Şimdi şöyle, <laughs> bireysel hata tabii, e, bireysel hata yapıyorsa adam ne yapıyoruz biz de? Cezasını. E, bir hafta sonra
Ama affettiniz mesela e, Eskişehir maçı öncesinde e, affettiğinizi Eskişehir gazetelerinden öğrendik.
Kimi affetmişiz?
kim affedecek?
Eskişehir gazetelerinde oyunculara verilen cezayı kaldırdığınızla ilgili bir ifade vardı.
Benim mi?
Evet. Sizin bir açıklamanızı yayınlamışlar.
Ben hiç öyle bir açıklama yapmadım.
Böyle bir açıklama yaptım.
Gazete ismi aklımda değil. Yani direkt gazeteden buraya gelmediğim için aslında o gazetenin adını da getirecektim.
Hayır, ben şeyden yanlış şu var. Ben Eskişehir'de hiçbir açıklama
Evet. Eskişehir basın e, bir gazetede çıkmıştı.
Bursa, Bursa Spor maçının cezaları halen şu anda gündemde.
ben hiçbir basın mensubuyla görüşmedim şeyden sonra.
Onu yanlış anladılar galiba. Hani Bursaspor maçı sonrası Eskişehir maçı kazanılırsa Bursa maçı affedilebilir denmişti.
Affedilir gibi Eskişehir gazetelerinde çıktı o.
Eskişehir gazeteleri farklı.
O şekilde yazmışlar, evet.
O, o zaten öyle ama.
Zaten yani affettiren herhangi bir şey yok.
Hayır, o konuyla ilgili ben hiçbir şeyde bulunmadım. Orada bir yanlış anlaşılma.
Başkanım herhalde affedilme kendimizi taraftara affettirme ile cezayı affetmeyi
Bilmiyorum. Ben okumadığım için
Ben
karıştırmışlar galiba, değil mi Coşkun abi?
tamam ben
Öyle bir şey herhalde.
O konuda bir şeyde bulunmadım ben.
Hayır, Eskişehir maçını kazanırsak Bursa maçının cezası kalkar gibi bir şey
kalkar gibi evet bir şey vardı,
Ben
vardı yani.
evet.
Evet.
konuşmadığım için bir şey diyemeyeceğim.
Yok, o yönetim kurulu zaten alacağı bir karardı.
Hı.
Yanlış bir algılama olabilir.
Kazanılmadığı için zaten
O
O konuda
kalkmış olmadı.
konuda öyle bir şey yok.
herhangi bir şey yok yani.
O tür bir eğer bir ceza veriliyorsa doğal olarak da eğer affediliyorsa yönetim kurulu açıklama yapar. Ben bu konuda ben de zaten o açıklamayı ben yapamam.
Öyle bir şey yok.
Ve yeteri kadar çalışamadığınızdan ve daha iyi çalışmamız gerektiğini söylüyorsunuz. Bir önceki toplantınızda da aynı şeyi söylemiştiniz. Yani bunlarla ilgili yani e, eksiklik sizde mi, oyuncularda mı? Yani ben bu konuda da bir açıklama bekliyorum sizden.
Şimdi eksiklik bizde mi dersek e, biz burada gerektiği kadar çalışıyoruz. Eksiklik e, bizde olmadığı ortada. Niye de sor?
Daha çok çalışmamız gerektiği dediğiniz için soruyorum.
Niye? Şimdi şöyle, daha çok çalışmamız derken bunu e, genel anlamda bu, bu seneki oyuncularımızda bazı zihinsel şeylerimiz de var. Takım bütünlüğü içerisinde. Bireysel olarak bazı hataları futbolcular yapabiliyorlar. Çok doğaldır bu da. Bu bireysel hataları yapmaları e, konsantrasyon eksikliği olabilir. Çalışma eksikliği olabilir. Ama çalışma eksikliği olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yaklaşık dört aydan beri burada e, inanılmaz derecede uğraşıyoruz. Ama bazen e, futbolu insanlar oynadığı için küçük hataları yapıyorlar. O küçük hatalar da bazı oyuncuların yaptığı küçük hatalar bize pahalıya patlıyor. Ama e, bunlara ceza derken cezayı nasıl veriyorsunuz? Oynatmıyorsunuz bir maç sonra. Bizdeki ceza sistemi, yani teknik olarak ceza sistemi böyle olmuş oluyor. Ben bu adamı cezalandırdım demek ki bir işe sahip değiliz. Zaten bir iki maç sonra tekrar e, adamın e, form durumu yükseliyor, konsantrasyonu yükseliyor. Tekrar oynatmak zorundayız. Yani biz e, bir her adam hata yaptı, gönder gitsin, bir daha almayalım dersek sene sonuna futbolcu kalmaz. <laughs> Bir maç sonra iki maç sonra futbolcu kalmaz. Bizdeki ceza sistemi de biraz evvel e, sizin sorduğunuz gibi bu türde oluyor. Yani e, konsantrasyonu düşükse, fiziksel düşüşü varsa, performansında düşüklük varsa oynatmıyorsunuz. Bizdeki ceza sistemi böyle olmuş oluyor.
Hocam <clears throat> bu hafta Sivas, ardından Erciyes, daha sonra Fenerbahçe. Ee, kalan sekiz maçımız, gerçi e, Süper Lig'deki her maç başlı başına zor ama e, ligdeki puan durumlarına baktığımız zaman e, önümüzdeki dört maç e, daha da ateşten gömlek gibi gözüküyor. E, biz de şu an son sıradayız. E, hem psikolojik olarak hem moral olarak çöküntü yaşıyoruz. Bu e, özellikle Sivas ve Erciyes maçlarında yeniden ayağa kalkmak için e, kafanızda bir plan var mı?
Şimdi <clears throat> çok doğru söylüyorsun. Lakin şimdi e, olaylara da farklı açıdan da bakmak gerekiyor. Biz maçlara tek tek bakmak zorundayız. Bunu bir kere e, yani önümüzde Sivas maçı var. Sivas maçına bakmak zorundayız. Ve Sivas maçında mutlak üç puan almak zorundayız. Nedeni de şu. Eğer e, Sivas maçını üç puanla bitirirsek bu e, tabloda öyle veya böyle ilk devrenin sonuna kadar azami e, alabileceğimiz puanları puanlara yaklaşmış olacağız bir üç puan alırsak. Hem bu manen de olacak tabii ki. Biraz, biraz evvel söylediğiniz gibi. Kendimize olan güvenimiz. Oyuncuların e, uğraştıkları zaman kazanabildikleri üç puan bazında söylüyorum. Yani şu son iki maçta, iki maçta üçerden altı puan alabilirdik yani pozisyon itibariyle baktığınızda görüntü olarak bunu e, ortaya koydu oyuncular. Tahmin ediyorum ki bu arayı da iyi çalışarak, iyi konsantre olarak değerlendireceğiz ve Sivas maçını mutlaka üç puanla bitirmek zorundayız diye düşünüyorum. Şimdi genel tabloya baktığınızda ilk yarı boyunca biz e, fikstürde içeride hep şampiyonluğa oynayan takımlarla oynuyoruz. İkinci yarıda bu iş tabii ki tersine dönecek. Onun için ilk yarı boyunca alabileceğimiz maksimum puanları toplamak zorundayız. Bu tabloyu lehimize çevirmek için mutlaka mutlaka e, ilk yarı boyunca şu andaki önümüzdeki yedi veya sekiz maç mı? İçeride on altıncı maçta bitiyor ilk maçta. Yani azami puanı almak zorundayız. Başka çaremiz yok. Bunun da en önemli şeyi ayağı Sivasspor. Sivasspor bizden bir puan yukarıda tahmin ediyorum. Buraya bu maçı kazandığımızda hem sizler medya olarak hem taraftar hem bizler bu işten e, son derece güvenli bir şekilde çıkmış olacağız diye düşünüyorum. Onun için çok önemli bir maç. E, ondan sonraki maçları bu maçı atlattıktan sonra düşünmek lazım. Çünkü işte üç tane maç var, şöyle yaparız, böyle yaparız dersek bu işte zararlı çıkıyoruz. Onun için bizim şu anda kilitlendiğimiz olay şu an şu gün itibariyle Sivasspor maçı ve kazanmak için bütün gücümüzü ortaya koyuyoruz. Başka çaremiz de yok.
Başka soru var mı arkadaşlar?
Sakat oyuncumuz var mı acaba? Gökhan'ın son durumu.
Şu anda şu anda e, Andre ve Nuno'da problem var. Her ikisi de Portekiz'de kendi doktorlarına, e, özel doktorları var, onlara gittiler. E, Andre'nin durumu bugün belli olacak herhalde tahmin ediyorum şeyde. E, Nuno'nun da o eski sakatlığından dolayı biraz problem var. Bu hafta içinde duruma göre şeyine bakacağız. Raporlarına.
Gökhan Ünal.
Gökhan'ın sakat olduğu söyleniyor. Var mı öyle bir şey?
Efendim?
Gökhan Ünal'da bir sakatlık var mı?
Sakatlık derken Gökhan Ünal'da geçen haftadan e, baktığınızda şeyimiz var. Şu an itibariyle e, biraz sonra biraz sonra başlayacak.
Antrenmanlara başlıyor.
Sercan'ın performansını nasıl değerlendiriyorsunuz hocam? Mesela milli takıma neden seçilmedi diye soranlar var.
O tabii Fatih Hoca'nın sorunu, ben bilemem onu. Ama bizdeki e, gidişatının her geçen gün artıya doğru gittiğini görüyoruz. Ama daha iyi olması gerekiyor. Sercan bu değil.
Çok daha iyi olabilir.
Çok daha iyi olabilir. Yani bu değil Sercan. Benim bildiğim Sercan bu değil.
Burak veya Muğdat'ta herhangi bir problem var mı?
Hiç problem yok.
Peki neden kadroda düşünmüyorsunuz? Bireysel performansları.
Performans, performans olarak düşük gördüğümüz için.
Peki yeteri kadar, e, çalışmıyoruz demeniz bundan mı kaynaklanıyor?
Hayır, bireysel, şimdi şöyle oyuncularla ilgili bireysel, o çalışıyor, bu çalışmıyor diye bu tür bir şey e, olayı girmemek gerekiyor.
Bireysel sıkı, bireysel.
Yani sahada biz de e, oyuncularımıza bakıyoruz. Hangileri daha e, performans olarak yüksekse onları almaya çalışıyoruz.
Son iki basın toplantınızda da, e, bu önümüzdeki maçları kazanmak zorundayız çünkü başka çaremiz yok demiştiniz. E, bir Sivas sonrasında da sizden bunları tekrar duyacak mıyız?
E, kazanırsak duymayacaksınız. Devam etmeyecek.
E, her seferinde biz bunları duyuyoruz da. Yani, e, peki kazanamadık. Tabii ki biz kazanmanızı istiyoruz. Özellikle ben kalması taraftarıyım Süper Lig'de Balıkesirspor'un. Ama, e, yani bir şeyler de yapmak gerekmiyor mu?
Ne gibi?
Bilmiyorum yani bu sizde yani.
Antrenör değiştirebilir.
E, biz çünkü bugünkü bir gazetelerde var.
Hayır, şimdi futbolcuları değiştiremiyoruz. yirmi beş tane.
Hayır zaten, e, bu toplantıya gelmeden önce Tuna Başkan'ın açıklaması var bugünkü gazetelerde. Zaten toplantının gündemini belirlemiş. Biz hocamızın sezon sonuna kadar arkasındayız diye. Bu konuyla ilgili soru
Toplantının
Daha önce de söylemiştim.
sormamamız gerekiyor herhalde. Daha önce de söylemiştiniz, evet.
toplantının gündemini belirlemedim. Ar- basındaki arkadaşlar arayınca biz de söylüyoruz. Yani toplantının gündemiyle alakalı bir şey değil.
Tabii tabii.
Ne isterseniz sorabiliyorsunuz.
Eğer ben başkanım, eğer bu takımda çok şeyin iyileşeceğini şu an itibariyle Bir başka teknik adam geldiğinde değişeceğini bilsem hiçbir dakika durmam.
Biz de cevap veriyoruz.
Ama değişmeyeceğini biz, burayı biz değiştirebiliriz diye düşünüyorum.
Bir önceki toplantıda e, istifa e, bırakabileceğinizi ama Tuna Bey'in de e, kabul etmediğini söylemiştiniz. O zamanki düşünceniz neydi?
Ben söylemedim. Ben söylemedim. Başkanım söyledi. Ben aynı şeyi başkanıma söyledim. Başkanım da bana şunu söyledi. Biz bu takımda bir başka teknik adamın başarılı olacağına inanmıyoruz. Seninle başarılı olacağımıza inanıyoruz. Bu anlamda ben onların önünü açmak istedim. Ama onlar bizim e, aynı düşünceleri taşıdığımız için biz bir buçuk iki yıldan beri buradayız. Ve iki yıldan beri yaptıklarımız ortada. Ve yine bu takımı bir yere beraber getiririz diye söylediği için ben sadece onların önünü açmak için bu tür bir şeyde bulundum. Niçin, niye diye soracak olsanız sizin düşündüğünüz gibi düşündüm. Değiştirilebilir mi? Yapabilir miyiz diye. Ama teknik şey, başkan, yönetim kurulu, teknik heyet eğer e, aynı şeyleri düşünüyorsa e, kalkıp da biraz evvel söylediğim gibi illa değişecek oldu, bir şeyi değiştirmek istiyorsanız e, o konuda da yönetici olmanız gerekiyor, başkan olmanız, olmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Başka şansınız yok şu anda.